milletimizin onun cümlünü doldurduğu en büyük hayrandır. Kutlu olsun. Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşların en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Kardeşlerim, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli, Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muhabbet ünitesi, milleti, Türk milletinin, ve onun değerli ordusunun bir kadara ben olarak azim terane yürümesine başlıyoruz. Fakat yaptıklarımızı asla kâfi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve değil dünyanın en mamur ve en medeni mazleketleri sevilgesine çıkaracağız. Milletin içi en geniş refah karşısında ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzün Rasul Medeniyet Sevilgesi'nin üstüne çıkaracağız. için bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların terk zihniyetine göre değil asrımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir geçen zamanın işletme daha çok çalışacağız zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza tutan kaptır. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.